Bu araba yeni kasa 2022 model. Torpidoyu da söktük. Bunlar şerefsizler. Fabrikasyon bir hata bu yalnız. Aracımız bitti arkadaşlar. Nasıl işçilik yaptım abi?
Çok iyi. Vallahi böyle güzel bir şekilde yapmışsın. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz sana.
Yüce Tuning'den herkese merhaba. Aracımız Volkswagen Transporter. Bize gelme sebebi klima kaçağı. Bunun kaçağının takibinde 2 gün uğraştık. Baktık ki klima radyatöründen geliyor ama nitekim bunun için torpidoyu sökmek gerekiyordu. Torpidoyu da söktük. Ama sonrasında bitti mi? Bitmedi. Daha burada vites kutusu vesaire bunlar falan da sökülüyor. Burada direksiyon, direksiyon falan hepsi sökülüyor bunların. Sonrasında buradaki bar sökülüyor. Bunları niye anlatıyorum? Bununla ilgili bir tane video bulamadım ya. Bu araba yeni kasa 2022 model. Kazanı indirdik. Burası bu halde. Transporter nasıl sökülüyor görün işte. Görüyor musunuz kazanı? Bunlar şerefsizler. Bunlar başka hiçbir şey değil. Böyle bir sistem yok yani. Böyle bir sistem yok. Yani şu radyatörü sökebilmek için bunu çıkartıyoruz buradan. Görüyor musunuz? Radyatörü çıkarttık. Kaçak yer neresi biliyor musunuz? Öyle bir sürpriz ki fabrikasyon bir hata bu yalnız. Bak şuradan tutuyorum şimdi sizi. Bak abi. Evet. Kaçıran yer buralar. Bir de burası buradan kaçırıyor.
Okay, let's go.
Aracımız bitti arkadaşlar sonunda. Ben böyle videolarda çok uzamasını istemiyorum videonun.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık usta.
Nasıl işçilik yaptım abi?
Çok iyi. Vallahi böyle güzel bir şekilde yapmışsın. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz sana.
Allah
Memnun kaldım. Gerçekten ben memnun kalmışım. Senin işçiliğin temiz.
radyatör masrafından da kurtarmış olduk. Çünkü elini vicdanına koymak lazım. Şimdi bu adam zaten buradan zarariyeti var. Böyle bir şey başına gelmiş. Biz de elimizden geldiği kadar işçiliğimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. Onun için ne olursunuz arkadaşlar, bizi normal piyasadaki ustalarla bir tutmayın. Çünkü gerçekten ben ona göre ustalığımı yapıyorum. Elimde olmayan yerler dahi oluyor. Onları dahi göz ardı etmiyorum. Tavanda işte bilmem nereler açılmış mı yapıyoruz. İşte teyip mi çıkmış yapıyoruz. İşte burada buzdolabı bu arada şeydi. Buzdolabını aktif halde değildi. Tesisatı onu aktif hale getirdik. Ne bileyim ön tarafta tuş takımının kabloları çok kötüydü. Onları da sökmüşken yenilemiş olduk. Vesaire vesaire. Böyle birçok işlerini yaptık. Vida arttırmadık. Vida eksikti değil mi?
Aynen, aynen.
Eksik olan vidaları toparladık.
Aynen.
Nedir? Bu kapağın vidalarını tutmuşlar, eksik bırakmışlar. Onları tamamladık. Çünkü vida, ben de vida arttırma gibi bir şeyim yok. Lüksüm yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizlerin de böyle işleri olursa gönül rahatlığıyla sizleri de Yüce Tuning'e bekliyoruz.